Din hizmetine adanmış ömürlerde bu hafta emekli İmam Hatip Hüseyin Harputoğlu yer alıyor.
Evvela kendime Rabbena gfirli, Rabbim beni affet. Ve li valideyye, anamı babamı affet. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın duasıdır. Ve lil müminine, bütün müminleri affeyle Allah. Hesap gününde yevme yekumul hesap. Evet, kendim için dua ederim. Çoluk çocuğum için dua ederim. Aile efradım için dua ederim. Talebelerime dua ederim. Allah'ım onlara hayırlı ilim ver. Salihinden eyle. Öyle yani ümmeti Muhammed'e duamı hiç eksik etmem. Bizi ümmeti Muhammed eyle Allah'ım. Yardımını ihsan eyle.
Din hizmetine adanmış ömürler, Perşembe saat 14'te Diyanet TV'de.